Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bir düzen videosuyla daha karşınızdayım. Hemen dolap içlerini göstererek başlıyorum. En üst rafta havlular ve bornozlar var. Bunlar burada duracak. Alt raflara geçelim. Şöyle genel olarak farklı farklı deterjanlar, ıvır zıvırlar, stokladığım şeyler. Ben burası için düzenleyiciler aldım. üç tane düzenleyicim var. Şimdi onların içine bir şeyler yerleştirmeyi deneyeceğim. Benim burada da bir dolabım var. Bunun altında da deterjanlar var tabii ki genel olarak. Burayı da düzenleyeceğiz birazdan. Bunları zaten ev turunda az çok görmüşsünüzdür. Özellikle bu havlu dolabına. Bir havlu dolabımız var. Yani burayı ben havlu dolabı olarak kullandım. Sadece şurada iki tanesinin düzeni biraz diğerlerine göre farklı. Bunun sebebi de geçen gün bütün ütüleri yaptık. Yani dört makine ütü ütüledikten sonra katlanacakları Anıl'a bırakmıştım. Benzetmeye çalışmış. Olsun, yapmış. İyi ki var. <laughs> En azından ortadan kalktı diyelim. Birazdan o iki tanesini de dürerim. Bu dolapla ilgili ne yapabileceğimizi tam bilmiyorum. Zaten, e, ne kadar toparlanabilir burası bilmiyorum. Ama deneyeceğim. Şimdi yavaş yavaş boşaltmaya başlayalım buraları. Konuya direkt girdim. Ara ara genel bilgilerden bahsedeceğim. Ne yapıyorum, ne durumdayım diye. Az önce bir villada kolumu gösterdim. Onu uzun zamandır kullanmıyorum ama dolabımın içine sığması benim için avantaj. Yani evi robot silip süpürdüğü için ben çok uzun zamandır onu kullanmıyorum. Bazen banyo için gerekli oluyor. Onun yerinde genelde yer silmesi sile siliyorum ama bu arada video içerisinde gördüğünüz hiçbir ürün, marka, reklam ya da işbirliği değildir. Çünkü zaten çok fazla marka var. Hangi biri reklam olsun, <laughs> hangi biri işbirliği olsun. Yine de belirtelim istedim. Burada çok suratsız, ciddi ve <laughs> bir değişik duruyorum. Onun sebebi de altıya kadar mesai yaptım. Hatta altıya çeyrek falan geçiyordu. Bir on beş dakika fazla mesai yaptım. <laughs> Yemek yemedim. Yarın yola gideceğim tekrar. Şehir dışı işim var. Ama düzen videosu çok istiyorsunuz. Bu hafta salı günü de video gelememişti. Salı günü video gelememesinin sebebi bir önceki hafta o ev turu videosunda bahsettiğim gibi şehir dışı işim vardı ve altı gün burada değildim. altı gün olmayınca da haftada, haftalık video çekemedik. Ee, Salı gününü boş geçtik. Normalde cuma da boş geçecekti ama gitmeden önce size bir video hazırlamak istedim. Kanalda bin aboneyi geçti bu arada. Destekleyen, izleyen, seven, yorum yapan, beğenen herkese teşekkür ederiz. Güzel gidiyor. Haftada iki video olması bizi bayağı ileri attı aslında. Burada bu arada bu gördüğünüz gibi bezleri yerleştirdim düzenleyicinin birine. Süngerleri ve çöp poşetlerini de aynı şeye koyacağım. Ara ara konuşacağım bu şekilde. Ara ara banyodan bahsedip ara ara genel bilgiler vereceğim.
Bu videodan sonra tekrar bir valiz hazırlama telaşım olacak. O yüzden şu an iki arada bir derede video çekiyorum yine. Normalde bu kadar her hafta bir yersini düzenleyeyim diye deli miyim? Hayır değilim. Yani o deterjan sağda durmuş, o solda durmuş beni pek rahatsız etmez aslında. <laughs> Siz düzen videosu istedikçe ben evde sürekli bir yerleri düzenlemeye çalışıyorum. Olacak inşallah. Mesela bu rafı iki üç kere indirdim, yerleştirdim falan bir şeyler yaptım. Ee, bir şeyleri sığdırmaya çalıştım. Ürünlerin hepsi birbirinden farklı olduğu için, boyutları farklı olduğu için, e, tam böyle istediğim düzen olmuyor. Ama yine de, e, gözle görülür bir şekilde değişim oldu. Son halini hep birlikte göreceğiz zaten. Burada gördüğünüz iki tane poşet, e, toz deterjan var bunlarda. Bursa'dan getirmiştim. Annem vermişti. Ama işte paketleri yırtılır, oralar toz olur falan, deterjan dökülür diye poşet içinde poşetle duruyorlar. iki üç tane poşete geçirili şekilde. Lavabonun altındaki dolapta bir toz deterjan kutum var. O bittikçe onun içine dolduruyorum ama daha hiç bitmedi. <laughs> Yani sekiz ay oldu evleneli. O toz deterjanı bir türlü bitiremedim kutudakini. Artık biraz daha dibinde kaldı. Sonra buradan ilave yapacağım ama bir şeyleri deneme yanılma yoluyla gidiyorum. Bir sürü farklı marka olmasının sebebi de o. Ee, son denediğim bir marka var ve sanırım bundan sonra hayatıma onunla devam edeceğim. Yani çamaşır yıkarken. Hangisi olduğunu söylemeyeyim, o reklama girer artık. Ama o zamana kadar da hani böyle yarım olanları, bitecek gibi olanları, artık açtıklarımı falan ya da alıp stokladıklarımı bitirmem lazım ki bu kalabalıktan kurtulayım. Bunlar hiçbiri yarım değil. Hepsi dolu olduğu için bu rafta hayatlarını bir süre devam edecekler. Yani üç beş dakika kadar, çünkü sonra onları üst rafa alacağım tekrar ama burası şey, bu sağ taraftaki dolabım stok dolabı benim. Dolu olan şeyler burada. İşte peçeteler, silipler, tuvalet kağıtları ve bu işte panten, şampuan, duş jeli, domestos falan bu tarz şeylerin hepsi dolu olanlar burada. Genelde kullandıklarım lavabonun altındaki dolapta. Lavabonun altındaki dolapta da dolu şeyler var. Henüz açmadığım ama boyutları falan da şişelerin boyutları büyük olduğu için buraya sığmıyor diye orada duruyor bazıları. En alt rafa geliyoruz. En alt rafta tuvalet kağıtları, normalde burası komple tuvalet kağıdıydı. Böyle kapağın önüne kadar. Azaldıkça arkaya doğru gitti. Arkaya doğru gittikçe ben de önlere tabii ki bir şeyler koydum. Kahverengi gördüğünüz tuvalet kağıtları doğada çözünür organik diye geçtiği için bir denemek istemiştim. Aldım ama pek kullanışlı olmadı. Pek beğenemedik. O yüzden burada farklı farklı tuvalet kağıtları var. Kimisi de indirimde denk gelince falan alıyorum. Bayağı doluydu burası. Hatta bir ara yatak odasında dolabın üstüne falan tuvalet kağıdı koymuştum. Sonra buraya sığdırdım bir şekilde. Bir süredir de bunlar tükenene kadar almıyorum. Ama sanırım artık alınabilir. Azalmış.
Bunları düzenleyicilere koyacaktım. Onları unutmuşum. Yani gözüm görmemiş o sırada bunları. Başka şey doldurdum düzenleyicilere. Ama birazdan onlara yer açacağım. Şimdi bu kutu bir makyaj markasından arkadaşıma doğum günü hediyesi aldığımda verilmişti. Kutuyu kullanmadım. Kutuya koyulacak bir şey değildi. Ama hediye olduğu için vermişlerdi. Ben de bir buçuk senedir falan tutuyorum. Belki içine bir şey koyarım diye. Ama hiç kullanmadım. O yüzden ilerleyen dakikalarda ona veda edeceğim ve çöpe göndereceğim. Bakar mısınız? Ne koyarsam koyayım asla düzenli görünmüyor. Hepsi birbirinden farklı olduğu için. Ama o en alt rafı birazdan tekrar düzenleyeceğim. Buraya vlog kovamı falan da koymuştum. Yine farklı kombinasyonlar deniyorum. Araba yıkama bezlerini falan koyuyorum. Yine olmuyor. Orayı bir daha değişeceğiz birazdan. En son diyorum ki artık ben lavabonun altındaki deterjanları çıkarmadan neyi nereye koyacağımı bulamayacağım. Şurayı bir açayım, çıkartayım. Bakalım buraya nasıl yerleştireceğim, ne dışarıda kalacak. Bir de böyle bir deneyelim dedim. Yan tarafı yarım bıraktım. Buraya giriştim. Önce şöyle bir kendim sildim. Kestik tabii, her yere koymadık yani. Kesiyoruz bazı yerleri. Çünkü videonun orijinali bir saat on dakika zaten. Çok da sıkılmayın. Sonra bana çok konuştun, çok konuştun falan yazıyorsunuz yorumlara. <laughs> E, video çekiyoruz yani, nasıl konuşmayalım? Bunu da şu an konuşmamın sebebi de burada videoda bu kadar fazla konuşmadım. Hani bir buçuk saat boyunca konuşmadım tabii ki. Ama mikrofonum kapalıymış. Yani çok üzüldüm bunu gördüğümde. Çünkü size bayağı bir şeyler anlatarak yerleştirmiştim. Ama mikrofonum kapalıymış, kayıt almamış. Videonun sesi yoktu. O yüzden size seslendirme yapmaya karar verdim. Ama zaten videoda anlattıklarımı burada da anlatıyorum işte. Görüyorsunuz. Burada da yine farklı farklı şeyler deniyorum ve olmuyor. Birazdan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yine dolu olanları arkaya ve önce bitmesi gerekenleri öne koymaya çalıştım. Hani böyle artık yarım ya da daha az olanları falan. Bunların bazıları ev temizlenirken, daha yeni yerleşeceğimiz zaman temizlik yaparken falan alınmış sanırım. Çünkü arkadan hiç bilmediğim, benim almadığım, e, işte böyle cam sil, işte silikonlu temizleyiciler falan filan çıktı. Normalde, e, ben almamıştım. Muhtemelen eve ilk temizlik yapılırken falan getirmiş annemler. E, onları da öne koydum. Yarım oldukları, açık oldukları için önce onlar bitsin. Benim zaten sağ rafta stokladığım, e, düzenli kullandığım temizleyiciler vardı. Ama bir an önce o yarımları bitirirsem en azından şu dolaptaki kalabalık ve, e, şey, bu görüntü ortadan kalkar diye düşünüyorum. Yarımları öncelikle kullanacağım. Ve bir deniyorum kapatmayı şimdi. Kapanmayacak. <laughs> Orada o kutu, deterjan koyduğum kutu biraz sıkıntı çıkardı. Yine oradan bir şeyler elemek zorunda kaldım. Bir iki bir şey alacağım şimdi oradan.
Alakasız şeyler yapıyorum. Evet. Ben kutuyu oraya koymamışım. Ben de şu an izlerken fark ettim. Evet. Peçeteler olan rafı da bir indiriyoruz, düzenliyoruz. Alt kattaki düzenleyicilerin içine de bir şeyler ekleyeceğim. Yine şöyle bir siliyorum. Hala gördüğünüz gibi çok suratsız. <laughs> Yemek yememişim. Bütün gün çalışmışım. Üstüne yarın bir daha uçacağım. Uçaktan korkuyorum dedikten sonra haftada böyle, pardon iki haftada beş günde bir falan uçağa binmeye başladım iş seyahati sebebiyle. Alıştım galiba, alışıyorum gibi. Alıştım yani. Antalya yolculuğum sıkıntısız geçmişti. Gidişte dönüşte çok şükür. O yüzden e, tırsmıyorum sanki. Evet. Bu Sleepy'nin yer silme bezi olan var. Çok ıslak. Yani normal Sleepy'ye göre daha fazla ıslak. Ee, normalde Sleepy'leri ters koyarım ben kurumasın diye. Ama o yer silmek için olanları ters koyamıyorum. Çünkü az önce ters koyduğumu fark edip tekrar düzelttim. Çünkü su dökülüyor onlardan, suyu akıyor. En son burada bir oflayacağım neredeyse. Bir şeylerin sürekli kombinasyonunu değiştirdiğim için. Oradaki pantenleri düzenleyicilerden geri çıkartıp buraya koydum. Bu dolaptan olsa olsa anca bu kadar olurdu diye düşünerek fazla uğraşmadan orayı kapatıyorum. Orayı yaptığım kısmı çekmedim. Evet, bu raf çok sade ve güzel oldu. Burası da aynı şekilde. Sliplerim günden güne azalıyor. Selpaklarım da öyle. Araba bezlerinin olduğu raf. Eh, orası öyle olmak zorunda. Burada fena olmadı ya. Kötü değil sanki. Yavaş yavaş veda edeceğiz. Şurada iki tane havlumuz vardı. Onu hala düzeltmedim. Birazdan düzelteceğim artık, onu videoyu kapattıktan sonra da yaparım zaten. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.